Dört mü?
Gibi.
Oy, ne oldu?
Hadi toparlanalım team. Kendinize gelin. Biz böyle değiliz. <laughs> Kendinize gelin arkadaşlar.
Abi görmedik ki. Kimsenin haberi yok alandan. Ne yapacağız orada? Yapacak bir şey yok.
Abi işte dik dikkat etmeliyiz. Dikkat etmeliyiz.
Aynen.
Tamam. Karışmayın ben de.
Ya o da o da yüzde bir ihtimal hani arada böyle denk geliyor aslında. Çok da dikkat etmeye <laughs> gerek yok. Yani çok e, karşılaştığımız bir durum değil zaten. Ama bugüne işte denk geliyor.
Sağda bir tane adam var da.
Abi.
Bot değil ha.
Evet bugün bugün önemli. Kanka bir değil oraya iki üç kişi atladı bu arada. Yanımda biri.
Üç mü?
Nasıl yanında?
Evet evet bot değil ya. Atlayan oldu. Ben gördüm.
Aynen.
Bot değil abi dikkat edin.
Ben uç noktadayım.
Yanında derken ben niye duymuyorum sesini Yunus?
Şu, şuradan sesi, şuradan aldım sesi. Senin ses miydi bilmiyorum ama eminim ses aldığımı.
M dört bulmuş ya.
Ben de duydum, şimdi geldi.
Duydun mu? Tamam. Ha, gördüm birini. Ersin abi neredesin? Yanıma gelirsen bir kill abi. Bir kill. Ersin abi arkadan çatıya çıkarsan bir kill.
Bir kill. Buradan çıkmayayım mı?
Evet. Oradan çıkma görür seni. Oradan görür seni.
Aa tam gördüm gördüm.
Balkonda, balkonda abi.
Ah.
Beyler kaç kişi var burada şu an? Bilgi var mı net?
Yok.
Em- emin değilim Memo. Valla ben bir üç kişi gördüm sadece. O da atlarken son anda baktım.
Bir tanesi gitti mesela.
Ya şurada iki var. Bir tane Biden.
Şu an orada biri var yatıyor.
İki gördüm.
Aynen. Ha, sağda da bir ekip var.
Abi var ya şuraya çıksam harbiden ne biçim açık gözüküyor.
Şu takım var da.
Sol ve sağ yolun karşısıyla birlikte birbirlerine girecekler de bakalım.
Bezon verdi ya. Abi bot var. Onlar doğru gidecek abi.
Sağda dışarıda bot var Ersin abi.
Şu an değiştiririz arkadaşlar.
Ha onu alırsın.
Büyük ev, büyük ev en az, şuradaki evde en az iki var.
Sağında, sağında.
En az iki.
Ay kaskı gitti.
Tamam.
Kaç? İki mi?
İki en az. Aynen.
Yabancı ekip olabilir.
Ha gördüm Ersin abi.
Geldim.
Bomban var mı? Bomban var mı abi? Ha benim var. Ersin abi gel bomba atsana.
Var bende de.
Şuraya atacağım. Şu pencereye abi. Ortadaki küçük pencere var oraya.
Oo gördüm gördüm. Tamam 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 gördüm gördüm.
Gördüm üç kişi. Abi sağlam bir tane gelmesi lazım.
Üç mü?
Aynen üç gördüm orada. Ya nasıl düşmez? Sola geç.
Ay red zone'a bak.
Abi şuraya atlayıp oynayabilir mi sence Ersin abi? Sağ tarafa.
Ee, bu sefer şey görecek.
Şuraya geç.
Diğer ev görür. Bayıltırsa bunlar bitirir.
Yanlar.
Ha oldu.
Abi red zone'a bak ya.
Ha red zone.
Ama yok ortalıkta şu an o adamlar.
O evde duruyor.
Evin içinde tutuyorlar bence.
Aynen aynen orada duruyor. Bir baygın var.
Neyse abi altımız.
Ha, karşı karşıyı gördün mü?
Adamlar çıktı.
Bak.
Bayılttı bitirdi. Bayılttı bitirdi birini.
Gördüm gördüm. Şurada abi.
Bir kaldı o zaman.
Alttan geri gidiyor. Memo.
Tamam göreceğim göreceğim. Buraya geçerken alacağım.
Sağ, sağda birisi.
Kırmızıya girdi. Kırmızıya girdi.
Hah, Memo süpersin bak, yerin çok iyi. Kırmızıda mı takılıyor şu an?
Abi seslere dikkat edin. Dışarı çıkmasın.
Şu an orada aynen.
Kırmızıya girdi. Kırmızıya girdi.
Kırmızı.
Tamam.
Furya kaçmaya çalışacak o, yakalayacağım onu.
Süper olur.
Abi bunlar dışarı çıkmasın da. Sıkıntı çıkartır bize.
Lar olduğunu düşünmüyorum. Altınızda son bir kalmıştır.
Tam altında bile.
Bayılttığınızı bitirdiniz mi?
Yok yok. Yok yok girdi.
İki kaldık. Evet bitirmedik.
İki, iki olması lazım.
Ha, o zaman kaldırmıştır.
Evet.
Hmm. Ben atlıyorum maviye ya. Şu odadan göreceğim onu.
Helal abi.
Balkondan atlıyorum ben.
Kendi kendine ateş ediyorum.
Burada.
Geldim yanındayım abi. Geldim yanındayım abi. Önden gidebilirsin.
Şurada adam, şurada, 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 şurada aynen.
Abi sağında. Sağında.
Sağda.
Helal abi.
Kanka sen onu görebiliyor musun?
Hayır, hala aynı yerde çünkü.
Şu oyun alttan gelen var. Alttan gelen var.
Bot mu geldi?
Abi bot olmayabilir.
Bot
Geldi.
Bot değil.
değil gibi ya.
Bot değil.
Değil değil. Geldi abi. Diğer tarafa mı geçti?
S M P ise
Yan tarafa geç.
Aynen burada burada. Ersin abi burada.
Pompalı mı?
Kanka gitme teksin Ufuk.
İçeri girdim dur. Yunus çatıya.
Burada. Önümde kanka.
Çatıya gel çatıya. Çık çık. Bak,
Aynen çatı daha iyi olacaktır. Gel gel. Çatıdan yakalayalım adamı. Bu evi salmayalım.
Abi.
Canımı basıyorum ben.
Düştüm abi. Dikkat edin.
Tamam. Aldın abi.
Canı çok az. Canı çok az. Ersin abi.
Canımı bastım ben. Ha bizim alt, tamam alt katım okey.
Şurada. Evet canı çok az abi. Neredesin?
Şu an merdiveni gözlüyorum.
Gel abi. Gel direkt, direkt oynayalım.
Çıkarsa alırım.
Önümde şu. Abi.
tamam oydu zaten, oydu tamam.
Helal.
Bekle.
Arkadaşları var bu arada.
Arkadaşlar yok ya burada. O tek başına takılıyor.
Yok mu? Tamam.
Orak. Orak mıydı neydi bu?
Hava var abi bu arada. Orak mı?
<laughs> Bilmiyorum ki ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs>
Gidelim ya. Burada çok durmayalım bence. Ağaca topuk. Aa evde evde evde.
Ha, burada adam var, gördün onu.
İçeride.
Gördüm.
O kim sıktı lan?
Tek misin ya?
Balkonda abi.
Balkonda yattı abi.
Bir tane headshot attım. Arkaya atladı abi. Aracı varsa kaçacak. iki iki. Biri daha var içeride.
Duvarda, duvarda, duvarda görüyorum. Aa üç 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 üç. üç beyler adamlar.
Üç mü çıktı?
Dikkat et abi.
Duvar dibinden gidiyor.
Aracı aracı alayım mı?
Kanka sana bir söyleyeyim mi? Bak bunlar easy kill.
Heh.
Gel hepsini al gel.
Kaçıyor abi.
Direkt topla, direkt topla gel.
Aa birini gördüm.
Ha. Çok yedi, çok yedi.
Gel.
Tamam.
Kaçıyor diğeri de abi.
Beyler gelin gelin.
Aa, ulan birini görüyordum. Tamam, o da gitti.
Gel.
Üç baygın.
Gel be.
Geldim. Dördüncü kaldı.
Burada bir yerde, duvarda bir yerde.
No.
Solda.
Görüyor musun?
Ağaçta sesini duydum. Ama hangi ağaç olduğunu bilmiyorum.
Aa burada burada.
Aa, burada burada. Burada.
Arkada.
Heh. Helal.
Tamam.
Dörtmüş.
Kardeş M dört var.
<laughs>
M dört çek. O bir güdümlü daha mı var orada? Aldım. En kötü loot'a ben mi çöktüm ya? Hiç, ya da hiçbir şeylerim yok adamların.
Yok abi iyisiniz.
Evet, hiçbir şeyleri
Maalesef.
Abi altı M yirmi dört var ha.
yok. Hadi. Bak.
Alırım.
Bak şimdi.
Köprüde durdu herhalde o değil mi?
Bu ne ya?
Bilmiyorum. Yok patlatmışlar. Bu farklı o zaman. Şuradan
Yeni
Aracın orada yok.
geliyor.
patlamadı değil mi? Bu, yok, bu eski ya.
Yok yok. Bu önceki abi. Ya drop'a gitti direkt.
Zalımlar. altı x var, altı x.
Gruplara
Şuradan geldiğini gördüm çünkü.
Ya M dördünüz vardır bence ya.
Drop burada Yunus.
M dördünüz var.
Tamam kanka sola git işte.
Aa, drop yeni gözüktü ha.
Buradan gelip geçemez mi?
Aa, M dört. Kardeşim.
Bunların lootları da iyiymiş he.
Let's go. Aynen, lootları iyiymiş. Ner nereye lootladılar acaba ya? Bol bir loot söz konusu. İki olduğundan emin miyim?
Burada burada burada.
Lan öldüm öldüm. Abi tam önünde bıraktınız beni, canım yoktu zaten.
Toki bir sal kardeşim bizi ya.
Buraya kadar gelmiş olamaz herhalde. Bir evin içine girmiş de. Oh. Tamam, son adammış bu da. Herhalde buraya sürünmüş ya. Bam bam bam.
Olabilir abi.
Oo, kasıyor. Memo aracı versene, karşımızda adamlar.
Mi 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 mi.
Hadi be, yerleştiler bence. Yok, yerleşmediler. Geliyorlar. Öyle gelecek misiniz harbiden?
Ersin.
dört mü?
Gibi.
Oy, ne oldu orada?
üç aldım.
Süper.
Abi mi?
Abi çok hızlı gittiler var ya.
Bunlar yürek yemiş ya.
Burada drop var abi.
Şurada bir aracımız mı?
Ha araç bulmuş. Alıyor abi.
Araç aynen. Araca bindi.
Kanka az kişiye alırsın ya.
Kalabalık gibi.
Çok kalabalık değil bence.
Gördü geliyor.
Kanka vurun.
Yok yok.
Vurun vurun.
Coverları var ha.
İki can ya.
Vurun vurun.
Önünde Memo.
Önde.
Bunu bayılttım.
Bombalayalım mı?
Helal. Bu at abi drop'un arkasından Ersin abi. Drop arkası.
Kanka hepsini alırsın.
Drop arkası.
Baygını bitir bir şey yapsın.
Drop arkası.
Ee, acele etsinler.
Bombalasana abi.
Bombaladım da.
Abi önünde bomba var. Ersin abi geri oyna, geri oyna. Bom bomba.
Ay. Ben düştüm ya. Bombaya bitmem umarım. Bitti mi?
Bitti bitti.
Bitti bitti.
Gitti abi.
Önümdeki bombayı adam mı attı?
Evet abi evet.
Ha ben onu göremedim ya.
Yok yok attığını gördüm de gitme dedim de abi olmadı.
O yüzden mecburen şey yaptım, arada kaldım.
Tamam abi.
Solda
Solda abi.
Au. Adam bu yollarda güzel gidiyor bak.
Bak.
Abi daha yeni indi.
Abi sana bıraktım. Sana bıraktım. İçeride.
Nerede lan?
Solda galiba Ersin abi.
İçeride abi, içeri girdi.
Ha bunun içinde.
Atla atla atla, gir gir. Gir gir.
Bunun içinde.
Kanka direkt peşinden gitsek.
Lan bomba atıyor. Çık çık çık. Yunus lan çık.
Hayır ne yapıyorsun?
Lan çık lan. Bir tane daha
Ay.
Ersin abi oyna Ersin abi.
attı.
Ha bomba attı.
Fulleyecek bombayı.
Bomba attı.
bir
Evet.
Tamam bekle bekle.
kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi.
İki olmasın. Bir mi?
Bir bir abi. Tek ayak var.
Tek ayak da bu nasıl bir ayak. Aa atladı atladı burada burada.
Ha dışarıdan dışarıdan.
Neler atladım.
Karşı karşı karşı.
Ha onu başkası vurdu.
Karşı bayıldı. Kanka.
Lan headshot body yedi.
Silah, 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 silah.
Abi karşıda da var.
Duvarda, duvarda silah.
Karşıda da var.
Memo dur lan dur dur.
Solda var. Solda solda solda.
Bir dakika.
Kanka. Bana gel bana, oraya gitme.
Gel gel gel.
Ondan bahsediyorum.
Yok yok.
Sürün sürün sürün.
Tamam geldim, geldim.
Bomba geldi. Bomba geldi.
Bomba falan yok. Kaldır, kaldır.
Ersin abi.
Yandır işte.
Kanka dur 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 dur.
Oğlum siz niye hepiniz birden konuştunuz lan?
Easy boy sakin ol.
Demin var ya.
Bomba geldi.
Abi çok kişi vardı.
Ses kasamadım.
Topu.
Ses kasamadım.
Hadi sen yerine kasıyoruz.
<laughs> Ha, o, o konuda haklı abi.
Okey.
Hadi bir daha yapsana kere oradan.
Ya şu.
Headshot dedi abi.
Kel olan mı?
Ya. İçine aldım. Sende yoksa kellik var.
Yok hayır, bende fazlasıyla var saç.
Ya, saçmalama bak. Hadi yedi.
Hadi çıkacaksın bugün inşallah. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Yapma be.
Helal takım.
Baygın halde ilerliyordu. Nereye gitti ya? Lan az daha burada bitebilirdik ya. Şu yan dairede bir kardeşimiz vardı değil mi?
Bayıltıp bomba atsaydı ölümüne.
Evet abi onu onun sesini aldım ben direkt size söyledim de siz bayıldı direkt ya.
Ya bırak ya.
Sana yemin derim. <laughs>
Ama gel F beş var burada.
Helal ama.
F yedi ne anlama geliyor acaba?
F yedi. Hani F on altı bu da F yedi anladın mı?
Get down Ünal.
<laughs>
Aa, solda gösterecek şu an.
Hazır mısınız?
Evet abi sendeyiz. Açıktan koş Ersin abi, buraya gelsene. Vurabilir misin bilmiyorum abi ya, çok açık.
Ya ben vurabilirim de Ersin abi vurabileceğim abi. Alıyorum şu an. Abi alıyorum şu an.
Şurada abi, şurada şurada. Gördün mü? Ya
Görmüyor şu an.
Burada burada burada.
geçti ya.
Tam balyanın arkasında bak.
Abi
Şu balyanın arkasında.
Abi Yunus
Aldın
Gel abi.
beni
onu.
aldım.
yeni Yunus beni nereye getirdi ya?
Aldın onu.
Beni bitirdin Yunus.
Şöyle bir falso bir mermi atıyorum.
Abi sen gö- görüyor musun? Haberim yok ya bu arada abi.
Beyler onun arkasına harbi bir falso yapmamız lazım ya.
<laughs>
Şu an A- aldım evet şu an.
Aldın onu aldın.
Wanted, wanted çekiyoruz.
Falso geliyor.
Evet abi, mermi oyun var. Şuraya sıkman lazım Ersin abi.
Bir dakika tam yapamadım.
Bu- buraya sıkarsan ona gidiyor. Abi o tarafa sıkıp <laughs>
Abi harbiden şöyle bir şeyimiz yok. <laughs>
Abi rüzgar yok ki rüzgar. Yaprak kıpırdamıyor.
Klavyeyi kırdım ama e, Yunus klavye bozuldu şu an. Ah!
Memo videoya giriş yap.
Aynen duvara geçti biri.
Oo, kardeşim
Aa, açıktan koşuyor.
Arka mı?
Karamele.
Ersin abi farklı biri sıktı.
aldım onu.
Helal.
Helal.
Karmele.
Farklı biri sıktı sana değil mi Ersin abi?
Aynen bana biri sıktı da kesin bu ev sıktı ya tararken. Aa arkadan biri daha koşturuyor.
Kapıya da.
Atlayacak gibi. Çok hızlı koşuyor.
Oo, sağ alttan bakıyor. Helal.
Abi burada sıfır kask var.
Onun yanında bir tane daha var abi.
Sıfır.
Nerede sıfır kask?
Memo senin kaskın mı?
Nerede?
Burada abi.
Ay alan dışılar.
Burada burada. Yanımda.
Beyler adamları almıyoruz.
Abi al, almayalım da kaskı gel.
A- aynen alan abi.
Kask.
Ama abi biri, biri şeyin duvarın arkasına gitti. Sağdan oynayacak bence. Ya şu duvarda. Arkadaki duvarda.
Sağdan mı? Ee...
Bir kişi, evet evet.
Aa beyler.
Low ground'dan
Low low low. Bir dakika geliyorum. Onları almayacağız. Kardeşim bize kadar bize kadar yer var.
Memo hadi yapabiliriz.
Nerede kask? Göstersene.
Burada burada burada.
Var ya, süper bir bomba attım ama.
Var ya adamı şu an görüyorum bak. Ersin abi açılayım mı? Low ground'dan doğru. Doğru.
Beyler ee, şuradaki evi almamız gerekiyor şu an.
Tam şurada abi. Tamam abi gidiyorum.
Acil.
Abi geçelim. Geçelim Ersin
Tamam.
Buraya gelmeyeceklerdir ya büyük ihtimal.
Ersin abi bizim, bizim bir kapı.
Tamam Memo biz burayı tutalım kanka. Yolun soluna geçmesinler mesela.
Kanka ama sağa geçirmeyebilirler sonradan bizi ya.
Ben
Biz bence gidelim alana.
abi ben buradayım. Ben burada piknik yapıyorum.
Hayır bizimkiler tutacak ki.
Tamam okey o zaman.
Sola geçmelerini engellesek bir tık. O da işimize yarar da.
O adamlar şu duvardan gelecek kanka.
Oo.
Kanka soldan. Soldan çıkacaklar. Ne? What?
abi. Aa, diğerlerini engellediler abi.
What was that? Alana düştü biri.
What wasn't? Neyse gelmiyor. Alan mı orası Memo?
Hmm. Aynen aynen köşe alan kanka.
Ha, okey okey. Görünmüyorlar.
Ya hepsi mi düştü?
Abi
Hepsi
Alanda mısın?
ya.
düştü abi.
Ha, aynen.
Duygularım darmadağın anlayamaz.
Harbiden ha.
Şurada adamlar geçiyorlar.
Info çek.
Kanka geç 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 geç. Bu tarafa geç de alana gidelim biz bir.
Alan şurası Ersin abi. Şunun iki katlı var ya kırmızılar. Onların üstü. Alan.
Acil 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 acil.
Aldım sayılır abi. Çatıya çıkıyorum bu arada.
Ya ne yapıyorum ya?
Aa, adam geldi.
İçeride var. Bu binada mı ki ya?
Helal.
Info.
İçeride de var.
Oh man.
Aa solunda bir yerde. Farklı bu. Dikkat dikkat.
Tamam tamam tamam.
Bomba gelecek. Dikkat.
Ya. Burası iyi bu arada Ersin abi, burası alan.
Ben evin dibine gireceğim. Evin dibine gideceğim beyler.
Tamam abi burası alanda. Abi riske girersin Ersin abi.
Bombalayacak ama o yüzden.
Bize gel abi. Burası iyi. Bura alanda bu arada. Aynen önümde biri. Ufuk.
Solda biri vardı. Bak kulübenin arkasında Ersin abi.
Aynen.
Bak Memo seni görecek kanka. Dikkat.
Ersin gelsene Ersin. Ersin Ersin.
Giriyorum, içeri giriyorum.
Biri var. Gel.
İçeri giriyorum.
Ufuk üstü üstü. Ufuk kanka üstü.
Üste. Üste.
Aynen yan ma- mavide. Tutuyor. Aynen kanka.
Nerede olabilir kanki?
Kanka. Sıkıntı çıkartmasın.
Şu kapıdan çıkabilir.
Kulübenin arkasında adam var. Yunus.
Yok, çok yakın, çok yakın birisi.
Dur bomba atayım.
Nereyi, nereyi yaktın?
Abi maviyi aldım ben. Şunun arkasında adam var. Headshot yedi Yunus. Canı bir nokta sıfır iki.
Memo, burayı alalım.
Ersin beklesene.
Alalım.
Bomba atayım. Bomba atayım öyle çıkalım.
Bomba yok mu? Bomba yok mu Yunus?
Molotof attım kanka. Yanar.
Dışarıdan birileri gelmeye çalışıyor.
Çık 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 Ersin.
Çıkıyorum.
Çıkıyorum ben.
Kanka bu gitmiş bence. Ne dersin?
Çatı yapar mısın?
Yaparız. Aa, bomba atmaya çalışacak buraya. Çekti pimi.
O adam var adam var adam var. Şurada Ersin şunu alsana gel. Gel gel.
Bekle.
Ersin abi.
Efendim.
Ben bayılttım ya. Onu ben bayılttım herhalde aynen.
Şunun içinde Ersin abi.
Yunus. Can basıyorum.
Alt katımızda Ersin.
Önümde kanka.
Alt katımızda.
Ay. Lan.
Kanka.
Memo sendeyim.
Ersin abi bitirmişsin.
Onu aldım. Onu aldım geldim sana.
Tamam.
Tamam. Kanka o neredeydi Memo?
Tamam önümde biri var abi. Seni bekliyoruz.
Şunu bir tavalayayım dur bir dakika.
Bunu bunun arkadaşı şurada ha. Şu karşıda.
Beyler.
Orada bayılttım.
Beyler tava tava tava. Merdivende.
Tava mı? Ha burada gördüm.
Dava. Ya bir level yeleğim var.
Ufuk sen de.
Ha, e, yeleğine hasar vermesi yok.
Ha, di diğerini de gördüm.
Al.
Abi Low Ground'dan sana yelek veriyorum abi şu an.
Diğerini de gördüm. Onu da alacağım.
Eyvallah. Bir dakika kardeş. Şu on sekiz kill yapabilme şansım var.
Dördüncü oldu artık.
Abi şuradan hop.
Aa, on yedi, on yedi kill yapabilirim artık.
Abi onu ben bayıltmıştım abi.
Info var mı?
Abi şurada duruyordu Ersin abi.
Ben onu bayıltmadım mı ya? Sen mi bayılttın?
Bu oyun güzel puan verecek Ersin. Oyna.
Yok yok duruyor abi. Şunun arkasında bir yerde.
Buraya kadar gelmiştir şimdi. Oy, alan geliyor.
Ben önden çıkayım da vur.
Abi iki kişi.
Abi yere yat. Ersin abi.
Abi önüne önüne.
Tamam tamam tamam.
Havaya geçecektim. Birazcık vurayım dedim de sonradan aklıma geldi ya. Ee, bin yedi yüz hasar. Ver bize oradan bir dördüncülük.
Ben de bir bin hasarı var.
Vermez ama ya. Abi eksi beş yedik ya. Oradan dolayı vermeyecek dördüncülüğü.
Ben de abi on dört pompalı.
Ama beşincilik aldık arkadaşlar.